Belediye Başkan adayımız Rahmi Metin, Ardeşen Belediye Başkan adayımız Sait Yaşayan,
Hayat gönül
Çamlıhemşin Belediye Başkan adayımız Ömer Altun, Çayeli Belediye Başkan adayımız İshak Karahan,
çalışıp köşene çalışıp hizmet et.
Derepazı Belediye Başkan adayımız Şaban Kalça,
O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve
Fındıklı Belediye Başkan adayımız Gürhan Kutluata, Güneysu Belediye Başkan adayımız Rıfat Özer, Hemşin Belediye Başkan adayımız Halim Kazım Bekar, İkizdere Belediye Başkan adayımız Abdi Ekşi,
vazgeçen biri mutsuz olsa dert eden,
İyidere Belediye Başkan adayımız Saffet Mete,
gerçekten seven. Gönül işi bu bir yürek işi,
Kalkandere Belediye Başkan adayımız Mehmet Yılmaz,
durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Pazar Belediye Başkan adayımız Ekrem Kılıç.
Hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye
İşte Rize'ye değer katan adaylarımız, Cumhur İttifakı'nın adayları, işte Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, işte Rize'ye hizmet edecek Rize'nin mimarları, işte belediye başkan adaylarımız. Çünkü biz hazırız, kararlıyız Rize.
hayal edin
Tunca Belde Belediye Başkan adayımız Sayın Ramazan Topçu. Büyükköy Belde Belediye Başkan adayımız Sayın Hamza Saruhan ve Madenli Belde Belediye Başkan adayımız Sayın Bayram Ali Sarı.
biz Türkiye.
İşte Rize, Rize İlçe ve Belde Belediye Başkan adaylarımız, işte Rize'ye hizmet getirecek adaylarımız, işte Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Hayal edin vatandaşını ger.
Genel Başkan yardımcılarımızı, bakanlarımızı, milletvekillerimizi, kadın kolları ve gençlik kolları başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
İşte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Hazırız ve kararlıyız.
İşte Cumhur İttifakı adaylarımız. Hazırız, kararlıyız Rize. İşte Rize için, Türkiye için gece gündüz çalışan lider, kahraman milletimizin cesur yürekli lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.